İyi akşamlar efendim.
Oo, iyi akşamlar Mustafa Bey, nasılsınız? Teşekkürler, sağ olun.
Kolay gelsin. Abi nereye? Ben geçin abi.
Evet.
Kolay gelsin.
Evet, Murat Bey, doğum gününüz kutlu olsun.
İyi ki doğdunuz Murat Boz diyoruz.
yirmi dokuz yaşınız
Evet.
Kolay gelsin.
Evet.
kutlu olsun efendim. <laughs> otuz dört diyelim, pardon, kusura bakmayın.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz efendim, neler hissediyorsunuz? Her, her geçen yıl daha da gençleşiyorsunuz.
Geldim. Estağfurullah. Yani işte yaş aldık gidiyoruz bir şekilde.
Yeni albüm hayırlı uğurlu olsun. üç e, yeni şarkınızın da klibi yayınlandı. Doğum gününüzde hepsi bir arada çıktı.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz yeni projeyle ilgili?
Mutluyuz. Ee, artık seyircilerin, dinleyicilerin artık işte albümümüz onlara emanet.
Neden üç efendim peki? Yani çok merak edildi.
Üçüncü albüm.
Üçüncü albüm diyelim.
<laughs>
Çok sevdik parçası da klip e, inanılmaz derecede beğenildi. Neden o parçayı ilk başta klip için seçtiniz? Bir anlam önemi var mı sizler için?
Çok sevdim çünkü. <laughs> Gerçekten öyle.
Evet.
Sevdim.
Tepkiler nasıl peki? Nasıl tepkiler alıyorsunuz?
Şu an için çok iyi, çok çok iyi, güzel.
Yeni yayınlandı ama.
Abi kaçacak gibi duruyor.
Ne yapacak gibi?
Kaçacak gibi duruyor.
Üşüyorum biraz, hava soğuk bugün serin.
Tamam abi. Kısa tutalım burada.
Kusura bakmayın, beklettik sizi de.
Yok estağfurullah abi.
E, doğum günü en anlamlı hediye kimden geldi?
Ee, o yüzden.
Soralım, biz de adettendir çünkü.
Aa, arkadaşımın çocuğundan, yani yeğenim diyeyim. Ee, bana bugün hatta story'imde de paylaştım.
Resim mi çizdi? Aha.
Ee, o çok güzeldi. Amcasının doğum gününü kutluyor Pelin.
Ha, süper.
Oydu. Çok teşekkür ederim.
Son olarak da Demet Akalın'ın bir serzenişi vardı size. Bu yıl bekar olduğu son yıl olsun diye kendisi bir tweet attı. <laughs> Neler söylersiniz?
<laughs> Yani serzeniş Demet diyorsa haklıdır. Ben de yani bekar olmak için çabalamıyorum yani. <laughs> Öyle söyleyeyim.
Ne zaman evleneceksin abi? Var mı fazla bir şey?
Abi nasip kısmet. Nasip kısmet.
Çocuk özlemi yok mu abi hiç?
Var tabii. İnşallah. İnşallah.
Evlenmeden olur mu çocuk?
Nasip daha önemli yani çocuk yapmak için. Nasibi bulacağız.
Seni fazla tutmayalım abi, sen düşünün abi.
Kısmet bakacağız. Tamam. Hadi kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim.
İyi ki doğdun abi.
Detay al abi.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Rica ederim çocuklar. Hadi iyi geceler.
Murat abi nasılsın abi?
Sağ olun. Ay, ha, okey.